Hayır, bence yanlış yerde fotoğraf çekiyorsun. Ben arkama almalıyım denizi.
Öyle.
Evet. Geç sen buraya, ben oraya geçeyim. Evet, uçmadan son sözleri.
Video çekiyorum ya. Yapma, atlama. Derin. Derin.
Fena değil, değil mi?
Burada çok güzel kaya tırmanılır ya. Burası çok iyiymiş.
Peki biz buradan tepeye çıkabilir miyiz? Çıkarız değil mi rahat?
Çıkılır da oradaki kaya birazcık sakat duruyor yani.
Şu mu, tepedeki mi?
Soldaki. Çıkılır çıkılır. Çıkılması da.
Peki sonrası nasıldır onun?
İşte bir çık bak diyeceğim. Dur, çıkılır ya. Gideyim bakayım ben.
Evet, inişi nasıl olur?
Ha?
İniş.
Çıkamazsak şuradan ineriz sağdan. Var.
Ha, o zaman çıkalım mı?
Geçeyim ben.
Buyur.
Al sen.